Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte buz topun üzerinde tek ayak, tek ayak potaya atmaya çalışacağız o tane babamla birlikte. Babamla birlikte. En çok atan yine kazanacak biliyorsanız. İlk başta ben başlayacağım. Sonra babam başlayacak. Ben başlıyorum. Bu arada tek ayak. 1'de 0. 10 tane atacağız. 2'de 1. 2'de 1 oldu. 3'te 2. 4'te 3. 5'te 4. 6'da 5. 7'de 5. 8'de 6. Son 2 atışım kaldı. 9'da 7. Ve 10'da 8 yaptım. Şimdi sıra babamda. Evet, ben 10'da 8 attım. Hareket çok zordu. Neden? Neden? Çünkü belki o tek ayak üzerinde şut atarken belki dengeni kaybedip düşebilirsin.
Dengede durmak bile çok zor değil mi? Hani isabetli şut açısından.
Evet.
Hı.
Evet, bir de 10 kere gidip geliyorsun, bir de yorulunca atman bir de zor oluyor. O yüzden de ben orada dengemi kaybet ikinci ilk atışta dengemi kaybedip az kalsın düşüyordum. Ona korktum. İkincisinde de çok yoruldum. Orada da dengemi kaybedip düşebilirim diye yine çok korktum. O yüzden onları kaçırdım.
Anladım. Peki sence bu challenge'ı kazanacak mısın? 2 gündür kaybediyorsun bana.
Evet.
Bunu kazanacak mısın?
Belki kazanabilirim.
10'da 10 atabilir miyim sence ya da 10'da 9?
Bence 10'da 10 atarsın.
Atar mıyım?
Evet.
Deneyelim.
Solaklar iyi şutör.
Deneyelim mi o zaman?
Tamam, olur.
O zaman bir öpücük alabilir miyim? Ben de öpeyim seni.
Babamda sıra, ben 10'da 8 attım. Babam yapacak şimdi.
Hadi yapalım bakalım Kuzey.
Yapıyor babam.
Bosu topun üzerinde tek ayakta değil mi?
Evet.
Evet, 1'de 0'la başlayalım mı?
1'de 1 attı. Allah.
Yan odaya geçiyordum az daha. Evet, burada durmak çok zor Kuzey.
Evet.
<laughs> Gerçekten dengede durmak zor.
Dengeni kaybediyorsun demiştim.
Aynen.
2'de 1.
Hem durup hem atmak gerçekten zor.
Hı hı, bayağı bir zor. 3'te 1.
Eyvah eyvah. Artık kaçırmamam lazım. Hepsini atmam lazım.
Evet. Yoksa uzatmaya gidecek. Hepsini atarsan. Ve 4'te 2.
4'te 2. Ay. Hostesimiz yok bugün.
Evet.
Hostumuz. Rüzgar ders çalışıyor.
5'te 3.
Aa!
6'da 3.
Kaybettim.
Kaybetti ve ben kazandım bu sefer. Hadi tekrardan abone olup ve like atıp atmanızı çok sevinirim. Şu an 7 aboneyiz. 10 aboneye ulaşmak için öpüyorum. Hadi güle güle. Like ve abone olun. Hadi görüşürüz. Bay bay.